Futbol dünyası 16 Nisan sabahı gelen acı haberle sarsıldı. Süper Lig'de bir döneme damga vuran Aaron Boupendza, Çin'de bir apartmanın 11. katından düşerek henüz 28 yaşında trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Aslen Gabonlu olan Boupendza, futbola Fransa'nın köklü kulüplerinden Bordeaux'da başladı. Ardından kariyerinde zorlu ve inişli çıkışlı bir yolculuğa çıktı. Kader onu 2020-2021 sezonunda Türkiye'ye, Hatayspor'a getirdi. O sezon sergilediği etkileyici performansıyla Süper Lig'in gol kralı oldu. Ancak Boupendza'nın hikayesi kaybolan nice yetenek gibiydi. Katar'dan Suudi Arabistan'a, Amerika'dan Romanya'ya ve son olarak Çin'e savrulan bir hayat yaşadı. Çin Süper Ligi ekiplerinden Zhejiang forması giyen Boupendza son antrenmana haber vermeden katılmayınca takım arkadaşları ve kulüp yetkilileri endişelendi. Ne yazık ki kısa süre sonra gelen haber futbol dünyasını derin bir yasa boğdu. Acı haberin ardından Gabon milli takımından arkadaşı Mario Lemina duygularını şu sözlerle dile getirdi. Huzur içinde yat Aaron. Çok yetenekli, çok neşeli biriydin. Allah büyüktür ve kalbini bilir. Aaron Boupendza maalesef artık aramızda değil. Sahada attığı her gol, yüzündeki tebessüm ve geride bıraktığı anılarla daima hatırlanacak.